Evet. Beşimiz, beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Burada bir e, delicious pancakes, lezzetli pankek tarifini vermiş bize. Bakalım pankek yapımı nasılmış arkadaşlar. Dersimizde bununla ilgili çok fazla örnek çözmüştük. To make yummy, yummy pancakes. Lezzetli bir pankek yapmak için you should firstly crack the eggs in a mixing bowl. E, lezzetli bir pankek yapmak için siz öncelikle ne yapmalısınız ilk iş olarak? E, kaseye, karıştırma kasesine yumurtaları kırmalısınız. Here is a tip for you. Size bir taktik diyor. İşte size bir taktik. The eggs should be at room temperature. Yumurtalar oda sıcaklığında olmalı. Secondly, ikinci olarak add some sugar and flour to the mixture. Karışıma biraz şeker ve un ekleyin. Then you should add a glass of milk and a small packet of vanilla. Ne yapmalıyız sonra? Ek, e, bir bardak süt ve bir küçük paket vanilya ekleyin karışıma. Stir all the ingredients well. Stir karıştırmaktı. Bütün karış, bütün malzemeleri güzelce karıştırın. İyice karıştırın. After that, ondan sonra put some sunflower oil to the frying pan and heat it. Ondan sonra ne yapın arkadaşlar? Bakın, ayçiçek yağı koyun tavaya. Frying pan kızartma tavasıydı. Tavaya ayçiçek yağı koyun ve onu ısıtın. Finally, son olarak put a spoonful of mixture into the pan. Ne yapın? Ee, bir kaşık tavanın içerisine bir kaşık bu karışımdan dökün. Cook it for a minute on both sides diyor. Sonra iki tarafı da pişene kadar iki taraflı da pişirin bunları. Bir dakika. You should serve it. Sonra ne yapın onu? Servis yapabilirsiniz. When it is hot. Ne zaman? O sıcakken servis yapabilirsiniz. Don't forget to put some, some honey and jam on it. Sonra ne yapın arkadaşlar? Don't forget, unutmayın. Üzerine biraz bal ve reçel koymayı unutmayın. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Which of, of the following doesn't have an answer in the text above? Yukarıdaki parçaya göre hangisinin cevabı yoktur? Bakalım arkadaşlar. A'da what should we put on the pancakes? Bir pankeki nasıl yapabiliriz? What are the ingredients of the pancake? Şimdi pankekin içerisindeki karışımlar nelerdi biliyoruz değil mi? Yumurta, un, hepsinden bahsetti, yağdan. What should you use before putting some uh, sunflower oil to the pan? Şimdi tavaya e, yağ döktükten dök önce ne yaptık? Bütün aşamaları söyledi bize. Tek tek anlattı. Sonra how many eggs should you use? Kaç yumurta kullandınız? Kullanmalısınız. Yumurtalarla ilgili sayısıyla ilgili hiçbir şey yok. Bu yüzden cevabımız Denizli arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçtik.
Imagine demiş. Imagine that you are working as a secretary of a businessman. Bir iş adamının sekreteri olarak çalıştığınızı hayal edin demiş. Imagine hayal etmek. He is in his office. But he is an important meeting at the moment. Yani şu anda o ofisinde ve önemli bir toplantısı var. Buluşması, toplantısı var. He doesn't want to talk to anyone. Bakın, doesn't want to talk to anyone. Kimseyle konuşmak istemiyor toplantıda olduğu için. Someone calls him. Birisi onu aradı. What do you say to, to the caller? Arayan kişiye ne söylersiniz? He will be pleased to talk to you. O sizinle görüşecek. Wait a minute, wait a second. Şimdi second hem ikinci demek arkadaşlar hem de saniye demek. Bir saniye bekleyin diyor. I will put you through. Sizi bağlayacağım. E, toplantısı varsa bağlayamayız, değil mi? Bu olmaz. A'da eledik. Hold on, bekleyin. I will get him. Onu size çağıracağım, bağlayacağım. Bu da olmaz. Sorry, üzgünüm. But he isn't available now. Şu anda müsait değil, değil mi? Doğru cevabımız bu olur. Toplantıdaysa üzgünüm, şu anda müsait değil deriz. Yedinci sorumuz. Amadeus Mozart. What do you think about classical music? Yani Mozart e, klasik müzik hakkında ne düşünüyorsunuz diye sormuş. Lucy, Melis ve e, burada dört arkadaş var. Cevaplarına bakalım. Lucy diyor ki I really can't stand it. It's boring. Ben gerçekten ona dayanamıyorum, katlanamıyorum. Çok sıkıcı demiş. Melis, I am crazy about it. Buna çıldırıyorum. Melis çok seviyormuş. Bu olumsuz cevap verdi. Heather, I think it's disturbing. Bence çok rahatsız edici demiş. Rahatsız edici, olumsuz. I simply hate it. Bundan diyor tamamen, açıkça ben ondan nefret ediyorum. Şimdi who is fond of classical music? Fond of düşkün olmaktı. Keen on ve fond of kelimeleri vardı. Keen on ya da fond of. Ben klasik müziğe düşkünüm diyor. O zaman bakalım bunun e, çıldırıyorum diyen Melis'ti, değil mi? Ben bunu yap- dinlerken çok hoşlanıyorum diyen Melis. Yani cevabımız C. Sekizinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Teacher, öğretmeni e, öğrencilerine sorular sormuş. Why do you use the internet for? İnterneti niçin kullanırsınız? Erdem cevap vermiş. I chat online with many different people all around the world. Ben e, dünyadaki birçok insanla iletişim kuruyorum. Yani sohbet ediyorum, online sohbet ediyorum. Çünkü because I want to practice different languages. Çünkü farklı dillerle ilgili çalışma yapmak istiyorum. Pratik yapmak istiyorum. Stuart, I use social media media sites to keep in touch with my friends and make new friends, of course. Ben genellikle e, ben, niçin kullanıyormuş bakın Stuart.
Arkadaşlarımla görüşmek için kullanıyorum ve yeni arkadaşlar, tabii ki yeni arkadaşlar edinmek için kullanıyorum demiş. Mahmut, my favorite free time activity is playing online games. Benim en sevdiğim e, online, boş zaman aktivitesi online oyun oynamak. I also chat. Ben ayrıca with my friends while playing the games. Arkadaşları online oyun oynadığı için oyun oynarken arkadaşları da sohbet ediyormuş, chat yapıyormuş yani. Jacqueline ise I use the net to search. Bakın, search araştırmak. Araştırmak. I use the net to search about the information for my school project. Okul projesi hakkında ben bilgi araştırmak için kullanıyorum. O zaman e, doesn't use the internet for socializing with people. İnsanlarla sosyalleşmek için kullanmayan hangisi? Tabii ki en son okuduğumuz Jacqueline. Jacqueline okul projesi hakkında araştırma yapmak için kullanıyor. Dolayısıyla cevabımız A. En son sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar, onuncu soru. dokuza tekrar döneceğim. Şimdi onuncu sorumuzda Harry Potter. Chicken is one of our family's favorite food. Chicken bizim, tavuk bizim ailemizin en sevdiği, ailecek sevdiğimiz bir yiyecek. We all like eating. Hepimiz we all like eating chicken. Hepimiz tavuk yemeyi seviyoruz. Ama demiş, our favorite method is the grilled one. Bizim en sevdiğimiz metot ızgara yöntemi. Metotlardan bir tanesi ızgara yöntemi. It's more delicious than other cooking methods. Bu diğer pişirme yöntemlerinden daha lezzetli. Burada da bize soruyor ki which picture shows the favorite dish? Dish yemek of Harry Potter's family. Harry Potter'ın ailesinin en sevdiği yemek hangisi? Hangisi? Bakın, tava burada haşlama var. Burada fırında, burada yine tavada. Grilled yani ızgara yöntemi sadece B şıkkında. Evet, şimdi arkadaşlar dokuzuncu soru yapan arkadaşlarımız için de şöyle bir açıklama yapacağım. Scuba diving ile ilgili, yani spor konusuyla ilgili adventure konusundan bir sorumuz var. Ee, şimdi burayı hızlıca açıklayacağım. Buraya bakın. What's your favorite extreme sport? Senin en sevdiğin ekstrem spor hangisi diye bir soru sorarsa it's certainly scuba diving. Kesinlikle scuba diving. Sounds interesting. Evet, ilginç geliyor. İlginç demiş. Sonra why do you think so? Niçin böyle düşünüyorsun? I think, bence scuba diving is more exciting than the other extreme sports. Bence scuba diving diyor, yani tüplü dalış diğer ekstrem sporlardan daha heyecanlı. I feel I feel in peace when I am underwater. Ben diyor su altındayken çok huzurlu hissediyorum kendimi.
I see, anlıyorum. You feel calm and relaxed. Siz sakin ve rahatlamış hissediyorsunuz. Sonra ne sormuş olabilir? What equipments? Bakın, ekipmanları burada saydı çünkü. Wetsuit, diving mask, e, dalış maskesi, diving cylinder and flippers ve e, ayaklıklar tabii ki elbette demiş. O zaman ne gelecek? What equipments do you need to, to do scuba diving? Scuba diving yaparken hangi ekipmanları kullanıyorsunuz demesi gerekir. Buraya da A'yı getirdiğimiz zaman boşta kalan seçeneğimiz D şıkkı arkadaşlar. dokuzda e, pardon, bunu yaptık. En evet doğru cevabımız C burada şıkkımız. En iyi sezon hangisi diye bir sorumuz yok. Scuba diving ile ilgili scuba diving yapılacak en güzel mevsim hangisidir? Bu tabii ki burada yok. Doğru cevabımız burada da Ceyhan. Netlerinizi e, arkadaşlar hesaplayın. Umarım güzel netler çıkar. Görüşürüz. Hoşçakalın.